Komratta şahmata turniri geçti kızgın, partiyalar gidärdilär saatlarlan, çünkü kimsey istämäzdi kalmaa aşaa. Nicä nışannadı yarışmakların baş davacısı Andrey Çeşmeci, şahmata oyunu Gagauziyada ilerleer, ama yarışmaklara regionun diil hepsi çevreleri getirdilär sportçularını.
Bu turnir durêr Moldovanın içindä. Turnirdä durêr, işte, reglamentta, onun için geler bütün Moldovadan. Da biz lääzım göstermää kendimizi, naşı biz becereriz, to becermeeriz. Bizdän gagauzların aramızda yok. Söleyim, Kongazda yok. Biz aarayacez, neçin yok. Yok neysä Kazakliyada, yok Kopçakta yok, Çadır-Lungada yok. Hem dä taa var birkaç, neysä küülerdän. Biz dä onun hepsini aaramaa ardını, ani insan kableder parayı, o lääzım çıksın da göstersin işini.
Yarışmakların neeti şahmata oyunun ilerletmesi, sport ustalıın kaldırması hem dostluk baalantıların kurulması. Bundan kaarä belli etmää en kaavileri. Trenerlerin laflarına görä, uşaklar büük hodulluklan pay alêrlar turnirdä da göstererlär kendi becermeklerini. Pek sıcak bizi kablettilär. Bän sıkça gelerim Komrada. Bän beenerim burasını. Uşaklar da büüyerlär kendi ustalıında.
География достаточно широкая. Вот, турнир.
Geografiya geniş, turnir meraklı, 15-inci kerä geçiriler. Adetlär korunêrlar, da yıl-yıldan biz geçireriz turniri.
Мы проводим этот хороший турнир и участвуем в нём.
Как всегда, <laughs> всё усиливается.
Nicä her kerä, konkurenţiya üüsek, Kişinövdan gelerlär gençlär, zor geler taramaa.
Быстро тренируются, тяжело выигрывать сейчас уже.
Şahmata taftalarında güreş gitti diil kolay, hepsi konkurentlär ustaydılar kendi yaş kategoriyalarında. Ama diil hepsi taradı dokuz partiyada da çıktı finala. Bu yarışmaklarda gençlär aldılar büük becermek veterannardan. Oynadım ii, benim dostum hep ölä, biri bizim komandadan büün oynadı diil ii da bütün komanda gücendi.
Сейчас я проиграл, потому
Şindi bän tarattım, zerä konkurentim pek kaaviydi.
Проходит покамест нормально, но
Turnir geçer pek ii, ama bitki partiyayı bän tarattım, bana etişmedi ruh.
И духа. Мне сложно, потому что
Bana zor, zerä burada kaavi oyuncular, razrädlarlan becerikli, 4-5 yıl zanaatlanêrlar. Hepsi turnirin tarayıcıları kablettilär gramota, ödülleri hem para baaşlarını. Adamnarın aralarında ilk eri kazandı Sergey Bargan Kişinövdan. Çocukların arasında 14 yaşınadan ilk eri kazandı Vitaliy Jimji Komrattan, hem 10 yaşınadan pay alannarın aralarında tarayıcı oldu Vadim Novak Komrattan. Karıların aralarında ilk eri kazandı Ekaterina Kiryakova. Kızların arasında 14 yaşınadan taradı Milaniya Zuyeva, 10 yaşınadan en ii oldu Alevtina Deli, hepsi Komrat kasabasından. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.